Düğüm teorisi ve kuantum fiziğiyle dünya dillerini keşfetmek. Diller, tıpkı evrendeki düzeni ve karmaşıklığı ifade eden matematiksel ve fiziksel yasalar gibi mantık ve yapı üzerine inşa edilmiştir. Matematik dili, dil bilimsel kalıpların ve ilişkilerin incelenmesine olanak tanırken, düğüm teorisi ve kuantum fiziği dilin daha derin bağlantılarını ve soyut yapısını anlamaya yardımcı olur. Bu yaklaşımı daha da ilginç kılan bir deneyimi, dünyada düğüm teorisi çalışan en önemli matematikçilerden biri olan Rus matematikçi Oleg Vasilyeviç Manturov'un oğlu Vasiliy Olegoviç Manturov ile gerçekleştirdiğim plansız bir söyleşide yaşadım. Üstelik bu söyleşiyi Türk dilinde yaptık. Bu eşsiz karşılaşma, farklı diller ve disiplinler arasında kurulan bağlantıların ne kadar güçlü olabileceğini bir kez daha gösterdi. Matematiksel modeller, düğüm teorisinin simgeler arası ilişkileri ve kuantum fiziğinin olasılıklara dayalı doğası dil öğrenmeyi hem analitik hem de yaratıcı bir yolculuğa dönüştürür. Dillerin ardındaki bu gizemli mantığı anlamak, öğrenme sürecini daha eğlenceli, etkili ve derinlikli hale getirir. Eğer dünya dillerine ve bilimin büyüleyici dünyasına ilgi duyuyorsanız, bu yaklaşım tam size göre.
En en güzel dil öğrenmek için en güzel metot Assimil olmalı. Fakat bundan başka Duolingo var. Duolingo bilgisayarımın içinde var. Şimdi ben Türk Türkçe kitapları sözlüksüz okuyamam. Sözlüklü birazcık zor. Benim için birazcık zor ve bunun için vaktim vaktim yok. Avrupa'daki dillerde Avrupa'da Avrupa'daki dillerde daha çok kitap koyabilirim.
Tabii o yayın da fazla, internet ortamında da çoktur. Bir de bilimsel çalışmalar, matematiksel çalışmalar genelde İngilizce, Almanca, Çince de var değil mi öyle e, bilimsel, matematiksel çalışma? Gördüğüm kadarıyla makaleler de var sizin e, Çince ortak yaptığınız makaleler yok mu?
İki, iki, yok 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 çünkü bizim dünyamızda bizim dünyamızda İngilizceden başka hangi bağımsızlık var? Her bana göre bana göre Rusya'da Rusça kullanılıyor. Frans, Fransa'da Fransızca kullanılıyor. Bundan başka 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 ülkelerde güzel İngilizce kullanılıyor. Almanya'da da İngilizce kullanılıyor. En güzel e, jurnal veya dergi e, İngilizce kullanıyorlar. E, Bana göre bana göre e, Rusya ve e, Fransa'dan başka tematikte ders kitaplar ders kitaplarda tabii her ülke onun dili kullan, kullanıyor. Fakat bilim için
Evet, e, bilim dili e, genel olarak İngilizce. Belki ikinci sırayı e, Almanca alıyordur. Almanca da bilimsel çalışmalar çok.
ben bir ben ben Almanca'da bir bir makale yazdım. Bu çok Çok, çok zaman çok zaman gerekiyor. Fakat fakat eğer Almanca'da yazamsa, eğer ben eğer ben Almanca'da yazarsam çok çok az matematikçi okuyabilir.
Aklıma bir şey geldi. Biliyorsunuz ben de e, Almanca biliyorum. Goethe'den bir mısra aklıma geldi. Onu söylesem, Wer reitet so schnell durch Nacht und Wind?
Ah, Wer reitet so schnell durch, äh, durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit ähm, äh, ja, äh, ähm, er hat den Knabe wohl in den Arm, er fasst ihn sicher, er hält ihn warm.
Es ist der Vater, es ist der Vater mit seinem Kind.
Äh, das, das, das ist, das ist Erlkönig von Johann Wolfgang Goethe äh, und äh, äh, den Lied kenne ich von Schubert.
Bravo. <laughs> Yeter. Çok
Äh, ja, äh, Almanca, Almanya'da Almanya'da ben e, çok çok defa geldim. Al, Almanca'da ben birkaç e, birkaç Almanca'da rapor verdim. Fakat şimdi fakat şimdi İngilizce İngilizce daha daha çok kullanılıyor.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında babanız e, Oleg Vasilyeviç Manturov'la e, sizle beraber Berlin e, Uluslararası Matematikçiler Kongresi'ne katılmıştık ya. O, e, o günlerde o Goethe'nin e, şiirinin kitabını aradım ben.
Evet evet.
Bir şeyde kitap mağazasında bulmuştum.
Ben
E, siz yanımda değildiniz. Oradan okumuştum ben hemen. <laughs> Çok uzun bir şiir o.
Ben Göttingen'e Göttingen'e gitmedim.
On kıta.
Ben ancak sa, sa, sade, sadece Heidelberg'e gittim, Berlin'e gittim ve ben çok defa o, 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 Mathematisches Forschungsinstitut Oberwolfach biliyor musunuz?
Evet. O, o gün bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kaufmann'la ilgili yapmış olduğunuz e, seminerin konusu neydi?
Orada
Yine düğüm teorisi miydi?
Um, o bundan bundan sonra o çok defa o çok defa Moskova'ya geldi. Başka ülkede ben onunla çok görüştüm. Bundan sonra bundan sonra internette internette bizim seminer seminerlerimde çok defa çok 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 defa rapor verdim. Bu yüzden bu yüzden
E, beraber mi çalışıyorsunuz e, Kaufman ile?
Evet, beraber çalışıyoruz. Çok fazla makale yazmıyor, yazmıyoruz. Fakat o benim için o çok çok iyi bir çok iyi bir öğretmen, çok iyi bir dost, çok iyi bir matematik hocası. Nasıl nasıl söyleyebilirim? Benim matematik hocam Fomenko ve Vasilyev, fakat fakat Kaufman, fakat Kaufman влияние, влияние.
Nasıl? E, e, etkiliyor, etkiledi, etkiliyor.
Evet, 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 çok çok etkiledi, çok etkiledi.
E, onun büyük etkisi olduğu zaman değil mi? Onu sizi, size motivasyon verici olarak e, kabul ediyorsunuz herhalde Kaufman'ı.
Evet, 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 evet.
Bu benim merak ettiğim bu şeyle, düğüm teorisiyle kuantum fiziği arasında bağlantı var. İkisi birbirine etkili oluyor mu araştırmaların böyle neticeye kavuşması için?
Fizikte, fizik, fizikte çok уравнение,
E, denklem.
çok denklem var ve bu dem, denklemde evet, çöz, çözmek, çöz,
Denklemlerin çözümü için, çözmek için,
çö, çö, invariantlar için, düğüm invariantlar için çok önemli.
çözümü seçenekleri için, çözüm seçenekleri için.
Evet, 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 evet. Eğer düğüm teorisi, düğüm teorisi biz fizikten denkle, denklemleri alabiliriz ve çözümü kullan, kullanabiliriz ve düğüm, te, düğüm te, teorisi tabii, fakat fakat ben fizikte çalışmıyorum. Çalışmıyorum. Mesela Kaufman o çok çok güzel fizik fizik yaptı. Ben Ben kendim fizikçi değilim. Fakat ben fizikten birkaç denklemi alabilirim ve onları topoloji için kullanabilirim.
He, topoloji, e, geometri için e, kullanıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bu e, o zamanlarda çalışıyordunuz. Graf e, teorisiyle ilgili çalışıyordunuz.
Evet, evet, tabii, tabii, tabii.
Bu e, Göte, Gutenberg köprüleri de o grafla ilgili değil mi?
Graf, tabii, tabii, tabii. Kombinatorik düğüm teorisi de ve nasıl söylerim, маломерно küçük,
Küçük hesaplamalar için mi?
evet, evet, küçük büyütlü, büyütlü, boy, küçük boyutlu topolojide
He, küçük boyutlu cisimler için.
evet, graf teorisi ve kombinatorik çok önemli. Bu yüzden ben graf teorisi için çok çok çalışıyorum.
Benim e, anladığım kadarıyla matematik insanların e, dil öğrenmesine de katkı sunuyor bence, değil mi? Çünkü matematik bir e, mantık, dillerde de bir e, mantık var. Hemen hemen bütün dillerde bir mantık var. İstisnaları çıkardığımızda.
Mantık, mantık nedir?
Logik, logik, logik.
Aa, evet, aa, evet, evet. Şimdi e, kes matematik dili e, öğrenmeli. E, matematik e, o, o için e, birkaç e, базовый, начальный temel kur, kurs al, al, almalılar. Bundan sonra, bundan sonra. Fakat fakat benim için benim için çok genç öğrenciler için çalışabilirim ve on, onlar için Onlar için bilim bilim problemleri verebilirim. verebilirim. Eğer eğer
Ben e, e, sizle ilgili olarak burada merak duyan matematikçi gençlere, genç matematikçilere e, sizden bahsedeceğim. Sizinle onları e, buluşturmaya çalışacağım. Çünkü Türkiye'de de son yıllarda matematiğe olan ilgi artmaya başladı. Gençler matematiksel olarak çalışmalar, araştırmalar yapıyorlar. Onlarla e, sizi ben tanıştırayım. Fakat işte dil sorununu da artık çözmüşsünüz. Türkçe'de artık e, seminer verebilirsiniz onlara.
Aa, bana göre ben matematik, Türkçe matematik terminoloji çok az biliyorum.
Çok zorluğu yok.
Ben
E, e, yani o, o kadar fazla bir zorluğu yok.
hayat hakkında Türkçe konuşabilirim. Fakat matematik hakkında terminoloji, terminolojim
Zayıf diyorsunuz.
güzel değil.
E, neyse ben yine de e, sizden bahsedeceğim. E, İngilizce bilen genç matematikçiler olabilir. Onlarla İngilizce,
Tabii tabii İngilizce İngilizce İngilizce'de problem yok.
Almanca konuşabilirsiniz, değil mi?
Aa, tabii tabii. Aa, aa, onda aa, eğer um, e, mate, mate, e, matematik öğrenmek iste, e, ister, e, isterseler e, benimle bulaşabilirler. Aa, Benimle aa, m, e, be- benim aa, m, telefonum var, benim e, e-mail var. Aa, m, Bu yüzden bu yüzden bana bana yaz, e, yazabilirler.
E, çok güzel. E, yani yıllar sonra böyle bir araya gelip sizinle sohbet etmek benim için büyük bir e, e, gurur oldu. Sizi de böyle görünce babanız Alek e, Vasilevich Manturov'u bunun e, genç halini görmüş gibi oldum.
Ha, çok, e, çok, e, çok, çok, e, a- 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 ben ona, a, ben ona çok benziyorum.
E, babanıza babanıza çok benzem babanıza çok benzemişsiniz.
Ben ona çok benziyorum. Ben
E, bu, bu arada anneniz de Lena Hanım ne yapıyor?
a, annem, a, a, annem a, a, şimdi, e, şimdi hasta. A, a, m, e, o, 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 o şimdi, şimdi o emekli. A, a, bir, bir,
Ha, geçmiş olsun. E, e, Allah acil şifalar versin. Hatırladığım kadarıyla o müzisyen mi? Piyano çalıyordu değil mi?
Evet, evet. Aa, Piyano çal aa, piyano çalıyor, aa, çalıyor fakat aa, evet, evet, piya- piyano çalıyor. Evet. Aa, Fakat fakat şimdi şimdi şimdi, şimdi çalışmıyor.
Siz e, Bauman e, Teknik Üniversitesi'nde şu anda ders veriyorsunuz.
Aa, aa, o, önce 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 a, şimdi ha- hayır, şimdi ben um, f, e, Fiztech, bu Fizik Teknoloji Üniversitesi.
Bir de Moskova Devlet Üniversitesi'nde mi?
Aa, m, Orada a, a,
Ha, MIFI, MIFI mi? MIFI mi?
Hayır, M F T. Bu bu çok bu çok ünlü bir üniversite çünkü çünkü önce önce fizikte önce fizikte Sovyet fizik Nobel Prize, Nobel Ödül, ödülü aldığın aldığın insanlar vardı.
Ödülü, ödülü almış.
Fakat şimdi şimdi çok çok güzel matematik fakültesi var.
Hmm.
Fakültesi var. Şimdi Moskova Devlet Üniversitesi'nden başka çok Moskova'da çok iyi, çok fazla iyi birkaç birkaç çok iyi çok çok iyi üniversite var. Şimdi şimdi ben orada çalışıyorum. Bauman Teknik Üniversitesi bana göre orada matematik en çok çok güzel değil. Bu yüzden ben başka üniversitede çalışıyorum. Fakat fakat Moskova Devlet Üniversitesi'nde benim seminerim var. Şimdi şimdi ben ben daha çok defa internette internette çalışıyorum online. Çok çok fazla Moskova Devlet Üniversitesi'ye gitmiyorum fakat fakat online internette seminerim var. Bundan başka bundan başka Rus Çin bir seminer var. Şimdi Rusya'da Rusya'da olduğum zaman online bir seminer, fakat Çin'de kaldığım zaman ben kendim
Artık e, Alek Vasilevich, e, Vasily e, Alegovich, bir karıştırdım ben. E, Vasily Alegovich.
Ha, Olegovich, evet.
<laughs> E, teknoloji sayesinde bilgisayar, internet, bu Zoom'lar sayesinde sınırlar kalktı.
Evet, evet tabii.
E, biz de şu anda İstanbul, Moskova hattını kurduk.
Ha,
E, böyle bir e, eğitim hattı oluşturabiliriz.
ha,
Bir şey e, yayınlayıp mesela matematik hakkında böyle konuşabiliriz. Veya herhangi herhangi bir konu hakkında böyle e,
ha, konuşabilirim. Ha, konuşabilirim. Ha, ha, şimdi şimdi tatilim var. Ha, şimdi ben bilim ha, bilim yapıyorum. Ha, bilim yapıyorum internette. İnternette çalışıyorum, bilim yapıyorum ve ve Moskova'da çok ilginç e, insan var. E, Bu yüzden bu yüzden hayat, hayatım çok çok ilginçtir.
İlginç geçiyor.
Hayatım çok, evet.
Doğ- Doğrudur. E, Bilim adamları her geçen gün yeni bir şeyler biliyorlar, yeni bir şeyler ispatlıyorlar, keşfediyorlar.
Evet.
Yani teoremleri e, ispatlıyorlar. Günümüzde bir de e, yapay zeka işin içine girdi. Yapay zeka.